Birbirinden renkli süsler, renk renk mumlar, farklı aromalar. Sağlık çalışanları bu kez ameliyathanede değil mum atölyesindeydi.
2021 yılı koronavirüsle geçen zorlu bir yılda özellikle hastane çalışanları, doktorlar, hemşireler zorlu süreçlerden geçtiler. İşte bu nedenle yeni yıla girerken mum atölyesinde doktorlar, hemşireler hastalarıyla birlikte bir araya geldi.
Bir kavanoz verdiler. Onun etrafını çeşitli buradaki materyallerle süslemeye çalışıyoruz. Hastalardan direkt buraya geldik.
Peki iyi oldu mu böyle?
Tabii çok yapmadığımız, uğraşmadığımız bir dalda uğraşıyoruz. Çok rahatlatıcı oldu.
Arkadaşlarımızla birlikte yeni bir şey öğrenmiş olduk. Biz de buradan alacağız. Evde çocuklarımıza aynı duyguları aynı şekilde işlemlerle onlarla paylaşacağız.
Sağlık çalışanları öncelikle parafini eriterek atölyeye başladı. Herkes bir işin ucundan tuttu.
Bu zorlu pandemi süreçlerinde hepimiz çok zor şartlarda çalıştık. Doktorlarımız, hemşire arkadaşlarımız ve çalışanlarımız çok zorlu süreçlerden geçtiler. Ve dolayısıyla bu pandemide onlara yaşadıkları bu sıkıntıları unutturmak adına bir nebze de olsun birazcık stres atmaları için, farkındalık yaratabilmek için bir mum atölyesi çalışması düzenledik.
Düzenli olarak kontrole gelen hastalardan atölyeye katılanlar da vardı.
2021 yılı oldukça hem bizler açısından hem hemşire arkadaşlar, sağlık çalışanları hem de hastalar açısından oldukça zor geçti ve daha da zor geçecek gibi duruyor. Dolayısıyla kendimizi rahatlatmak adı altına hastanenin düzenlemiş olduğu bu etkinliğe katıldık.
Ben muayene için gelmiştim bugün. Doktorum sağ olsun böyle bir etkinlik olduğunu söyledi bana. Hemen birlikte geldik, etkinliğe katıldık. <laughs>
İyi oldu mu sizce böyle?
Tabii ki yani özellikle bu pandemi sürecinde sadece zorunlu olduğumuz süreçte geliyorduk hastaneye. Ama bu etkinlik bizim için çok kafa dağıtıcı oldu.
Kavanozlarını süsleyenler önce aromalarına karar verdi, sonra ise parafin kavanozlara dökülerek soğumaya bırakıldı. El emeği mumlar sağlık çalışanlarına birer anı olarak kaldı.